Efendim yeniden merhabalar. Kaldığımız yerden söyleşimizi sürdürüyoruz. Şiddetin gölgesinde çocuk ve kadın hakları dedim bugün. Programın başlığı bu olsun. Bu başlık altında konuşalım istedim. Denizli Barosu Çocuk ve Kadın Hakları Komisyonu üyesi Avukat Sayın Jülide Keleş Yarışan bizlerle birlikte. Şimdi araya giderken dediniz ki STK'lar bu konuda önemli. Devlet desteği önemli.
Hı hı.
Ondan sonra öyle enteresan da gerekçeler ortaya çıkıyor ki ben hemen önümdeki istatistiklerden birkaç şey aktarayım. Söyleşimizi o noktadan hareketle devam ettirelim. Mesela dünyada 1970'lerden itibaren şiddet konusu önem kazanmış.
Hı hı.
Ülkemizde ise 80 ortalarından itibaren bu konu tartışılmaya başlanmış. Özellikle 17 Mayıs 1987'deki Dayağa Hayır yürüyüşü kadınların şiddete karşı ilk toplu tepkileri, daha sonra kadın hareketleri hız kazanıyor.
Hız kazanıyor, evet.
Türkiye Nüfus Sağlık Araştırması'na göre, bakın enteresan bir sonuç. Çalışmaya katılan, bu araştırmaya katılan kadınların %39'u kadının yemeği yakması, kocasına karşılık vermesi, parayı lüzumsuz yere harcaması, çocuklarının bakımını ihmal etmesi, cinsel ilişkiye girmeyi reddetmesi gibi durumlardan en az birinin gerçekleşmesinin kocanın karısını dövmesi için haklı gerekçe oluşturacağını belirtmiş. Ankete katılan kadınlar bunu dile getiriyorlar. %39'u bu kanaatte.
Evet.
Bu oran doğuda %49'u, güneydoğuda da %50'nin üzerini görmüş. Oldukça ilginç veriler bunlar. O zaman burada hem bir bilgilenme algı sorunu, toplumsal algı sorunu da var galiba.
İlginç veriler, evet. Toplumsal cinsiyet algısı dediğimiz, yani bizim toplumsal cinsiyet algımızda kadın ve erkeğin eşit olmadığı, erkeğin gücünü ev içinde şiddet olarak gösterilebileceği yönünde bir kabul var ve onay var.
Hı hı.
Toplumsal bir onay var. Bunun sonucu aslında. Burada ayrıca biz bu testleri, benzer testleri şu anda yürüttüğümüz Değişim Atölyesi projemiz var. Türkiye Soroptimist Kulüpleri Federasyonu'nun Türkiye'de 7 ilde ve 19 ile yaygın olmak üzere yürüttüğü bir proje. Katılımcı kadınlara bu testi tekrar uyguluyoruz.
Hı hı.
Bir takım yani benzer sorularla ve hani ben testi yapan grubun içinde olduğum için biliyorum.
Katılım oranı hala çok yüksek bu ifadelere. Evet, yemeği yaktığı zaman koca karısını dövebilir ifadesine katılıyorlar.
Hı hı.
Bunun sonuçlarından bir tanesi, yani şunu da belirtmek lazım, katılmayanların bir kısmı da ben zaten asla yemek yakmam ki diyor. Yani o kadar otomatik ki bu. Ben asla yemek yakmam. Ben zaten kocam eve geldiğinde her daim evde olurum. Asla ondan geç eve girmem, ne sebeple olursa olsun. İşte her zaman sıcak yemeğim vardır masada. Ne kadar hasta olursam olayım kalkar yemeğimi yaparım ki deyip o nedenlerle ifadelere katılmıyorlar. Kendileri yaşamadığı için. Şimdi bu iki sonuç arasında toplumdaki şiddet açısından bir fark yok. Katılmak ya da ben bunları zaten tüm görevlerimi eksiksiz yerine getirdiğim için şiddete uğramıyorum ifadesini kullanmak. Çünkü bu neye neden oluyor? İşte biraz önce söylediğimiz gibi eğer komşunuz yemeği yaktığı için eşinden dayak yiyorsa, siz bu ifadeye katılıyorsanız ya da ben zaten tüm görevlerimi yerine getiriyorum diyorsanız o kadının yemek yaktığı için şiddete uğramasını normal karşılıyorsunuz. Ve aslında şiddet uygulayana göstermeniz gereken tepkiyi, buradaki yanlışlığı söylemeniz gerekirken dönüp şiddet mağduru kadına ya da çocuğa burada sen hatalısın, kendini düzeltmen gerekir, hak ettin diyorsunuz. Bu da şiddeti işte hem büyüten hem de mağdurların işte bu mekanizmaları, şikayet mekanizmalarını kullanamamasına neden olan süreci başlatmış oluyor.
Evet. Şimdi burada enteresan, bu söylediklerinizi yine belgeleyen bir durum söz konusu anket sonucu. Mesela eşine şiddet uygulayan erkeklerin büyük çoğunluğu eşe uyguladıkları şiddetin nedenini söz dinlememe olarak ifade etmişler.
Hı hı.
Görüşülen kadınların %55'i ise kadının dövülmeyi hak edebileceği durumlar olduğunu belirtmişler.
Evet.
Yani %55 gibi bir oran az önce söylediklerinizi teyit eder mahiyette bir sonuç, anket sonucu ortaya çıkarmış. Başka bir çalışmada kadınların genellikle geleneksel görevlerini yerine getirmedikleri ve izinsiz bir yere gittikleri için şiddete maruz kaldıklarını ortaya çıkarmış.
Evet, evet.
Bu ve benzeri o kadar çok anket var ki o derece ilginç sonuçlar çıkmış. Yani onu da söylüyorum. Bu sadece bizim sorunumuz değil mesela. ABD'de gelenekselleşmiş, artık içselleştirilmiş, kabul edilmiş. Erkeğin eşini dövmesi yasal olarak kabul ediliyormuş 1884'te. Tabii yasalar zamanla değişmiş.
Tabii. Tabii, tabii.
18. 19. yüzyılda İngiltere'de erkek ailesi üzerinde bütün haklara sahip bir birey konumunda. Erkeğin eşini kontrol edebilmesi için baskı, şiddet dahil herhangi bir yola başvurması, işaret parmağından kalın olmayan bir sopayla dövmesi yasal bir gerekçe kabul ediliyormuş.
Standartlarını da belirlemişler güzel güzel tabii.
Evet.
Hı.
Ki 20'lerde tüm eyaletlerde en azından yasalarda ceza kapsamına alınmış. Böyle bir süreci de yaşamışlar. Yani bu
Tabii kadınların tamamen yok kabul edildiği bir süreç var aslında.
hı hı.
Yani o hani artık hani orta çağ karanlığı mı dersiniz, ne derseniz, öyle bir süreç var ve kadınların aslında hakkını aramaya çalışan kadınların da çok ciddi işkencelere maruz kaldığı süreçler de var.
Hı hı hı.
Ama bu bir işte mücadele ve adım adım ilerlemiş. Çok kayıplar verilmiş, çok çok canlar yanmış, çok kanlar dökülmüş. Biz bunun aslında daha kolay kısımlarında mücadele veriyoruz şimdi, geçmiş dönemlere baktığınızda.
Hı hı.
Çünkü hiç kabul edildiğiniz, evdeki bir masa kadar değerinizin olmadığı bir dönem yaşanmış kadınlar açısından, evlilik içinde ve aile içinde. Tüm bunlar değişiyor. O değişimin sancıları elbette biraz da bugün yaşadığımız şiddetin boyutlarının bu kadar vahim hale gelmesinin etkenlerinden bir tanesi. Çünkü insanlara hak kavramını kabul ettirmek çok kolay değil. Şimdi nasıl oluyor? Eğer biz insan hakları ve kadın hakları noktasından gidersek diyoruz ki toplumdaki insanlara bu bireyin hakları var ve sorumlulukları var. Aynı şekilde senin de hakların ve sorumlulukların var. Şimdi aile içindeki karı kocaya ve çocuklara bunları söylüyoruz. Ama buradaki sistemin rahatlığı, egemen güç elbette ki rahat olan. Evin içinde egemenlik sizdeyse ve tüm kontrol sizdeyse bu yaşantıyı sürdürmek elbette kolay olan. Bundan vazgeçmek de kolay değil. Ve bunun doğru olmadığını ve haklara aykırılık teşkil ettiği söylenmeye başladıkça da erkek şiddetinde bir artış söz konusu aslında. Kadınlar haklarını öğrendiler, biliyorlar ama erkekler bu hakları vermek istemiyorlar. O yüzden de belki yani korkutma böyle bir detaylı düşünülmüş bir şey değildir elbette. Bu topyekün bir savaş durumu değil ama kadınların korkutulması gerektiği, kadınların daha fazla sesinin çıkartılmaması gerektiği yönünde bir hareket olarak algılıyorum ben bu şiddet olaylarının bu kadar artmış ve bu kadar vahşice işleniyor olmasını. Çünkü artık biliyorum ki benim arkadaşım kızına dolmuşa bineceksen eğer geç gelme diye telefon ediyor. Şimdi bu sistem bu şekilde sürdüğünde mutlaka dışarıda kalan yine birileri olacak. Bu sadece çünkü kadının giyimi, kıyafeti, kahkahası, konuşması onunla ilgili bir şey değil. Biliyoruz biz işte Buse'yi biliyoruz, işte Mertcan'ı biliyoruz. Çocuklarımız tecavüze uğradılar, yakıldılar. Bu tamamen güç ilişkisiyle ilgili bir durum. Kadın ya da çocuk olmak değil, seni zayıf algılaması kişinin ve bu zayıflık nedeniyle sana istediği her şeyi yapabileceğine inanmasıyla ilgili bir durum. Ve toplumdan da buna destek aldığını düşündüğünde de eylemini gerçekleştirmekte hiçbir sakınca görmüyor. Ve cezalandırılmayacağına inanıyorsa ya da işte hani 10 yıl yatar çıkarım, 3 yıl yatar çıkarım hesabı yapan kişiler için hiçbir caydırıcılık söz konusu olmuyor.
Aslında örnekler ve sonuçlar toplumsal yargılarımızla da çatışıyor. Yani çok tezat düşüyor. Mesela Kadın Danışma Merkezi'nin 9 merkezde yaptığı bir araştırma var. Kadınların yarısının sözel, %48'inin fiziksel, %19'unun cinsel şiddete maruz kaldığını saptamış mesela. Şimdi ben bunları sıralıyorum ya ve eminim ki bunları dinleyenler diyorlar ki zaten toplumun ayıpladığı, toplumun hoş görmediği tavır ve davranışlar.
Hı hı. Evet.
Yani bu oranları ortaya koyarken kendimi de dahil ediyorum bu oranların içerisine ister istemez. Beni şu an dinleyenler, izleyenler de kendilerini bir parça bunun içine katıyorlardır mutlaka.
Hı hı. Mutlaka.
Yoksa yani bu sorunu hissetmek ve çözümlemek mümkün değil.
Evet. Evet. De olmalı.
Yani siz kadın gözüyle dile getiriyorsunuz, bir hukukçu gözüyle dile getiriyorsunuz. Karşı tarafta vahşeti baş sorumlusu bir erkek. Ancak öbür taraftan bu erkeği yetiştiren de bir kadın sorgulamasını yapmak gerekiyor. O zaman insan yetiştirmede temelde bir sıkıntımız, sorunumuz var.
Evet, doğru kalıplarla yaklaşmıyoruz çocuklarımıza.
Mesela
Ama bu hani yani şey söylemini doğru bulmak çok mümkün değil. Hani anneler bu çocukları böyle yetiştiriyorlar değil. Anneler o toplumun parçası. Ve annelerin zaten sınırları bu toplum tarafından çizilmiş. O kalıp
hiçbir anne evladının bir defa böyle bir şey olmasını istemez herhalde, değil mi? Yani tabiatı gereği.
yani elbette istemez ama işte tabii şunu çok net düşünmek lazım anne ve baba olarak.
Buyurun.
Hani biz hep şeyden gidiyoruz, belki yanlış o. Çocuğum zarar görmesin. Çocuğum aman zarar görmesin. Hayır, çocuğun evet zarar görmesin ama asla hiç kimseye zarar vermesin. Yani şimdi siz çocuğunuz okulda arkadaşıyla kavga etti, sen neden dayak yiyip geldin? Çakamadın mı bir tane dediğin zaman zaten oradaki şiddet döngüsünün içine çocuğunuzu almış oluyorsunuz. Küçücük bir çocuğu şiddetin doğruluğu yönünde ikna etmiş ve bunu onaylamış oluyorsunuz. Bunu yapmadığı için de ayıplıyorsunuz. En sevdiği iki insan olarak anne ya da baba. Şimdi bunu yaptığınız zaman zaten o döngünün içindeki çocuğu artık siz ben çocuğum, evladım zarar görmesin noktasına ne kadar giderseniz gidin, bir insana zarar verebilecek bir yetişkin hazırlama ihtimalinizi çok yükseltmiş oluyorsunuz. Önemli olan kısım bu. Yani hani bu çok kolay bir karar değil. Çocuk yetiştirirken yani hani zarar görmesin ama evet hiç kimseye de zarar vermesin. Çok kolay bir karar değil. Çünkü herkes aslında biraz daha güçten yana, güçlü çocukları, güçlü yetişkinlik hayatları olsun istiyor. Buradan biraz sıyrılmamız gerekiyor. Yani çocuklarımızı pohpohlarken ya da şiddete teşvik ederken aslında toplumun bu korkunçluğuna, bu gidişatına destek verdiğimizi de bilmemiz lazım.
O yaş gruplarında tabii çözümleme, algılama, doğruya bulma anlamında da çocuk bir zafiyet içerisinde. Yani bizim sunduğumuz her şeyi doğru olarak kabul ediyor ve ister istemez bunu benliğine yazıyor.
Evet, arayış içinde tabii. Tabii.
Bunu atması mümkün değil. Bunu değiştirmek mümkün değil.
Evet.
Adeta siz bir silahı her an kullanılabilecek bir şekilde biliyorsunuz sürekli.
Evet.
Anne babalar lütfen bunu unutmasınlar. Yani o Zorlu hayat koşullarına çocuklarını hazırlarlarken sizin de ifade ettiğiniz gibi neden dominant olmuyorsun, neden baskın çıkmıyorsun dedikleri an bu çocuğun psikolojisiyle oynuyorlar.
Evet.
Yapılan araştırmalar onu göstermiş ki onlara da baktım mesela.
Hı hı.
Özellikle aile içi şiddet ortamında büyüyen çocuk her ne kadar mağdur pozisyonda olmasa
Şiddete tanıklık.
direkt tanıklıktan dolayı zamanla şu durum ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Araştırmalar bunu gösteriyor. Çocuk aynı tepkileri çevresindeki bireylere karşı vermeye başlıyor yetiştikçe, büyüdükçe.
Evet. Ben şöyle düşünüyorum bir de bu noktada. Çocuklar gerçekten çok temizler. Yani keşke biz hayatı çocuk gözüyle algılayabilsek ve kararlarımızı çocuk, çocuk aklıyla verebilsek. Aslında çok doğru çözümleri var çocukların. Her zaman çok doğru düşündüklerine inanıyorum ben. Şimdi sen bu kadar güzel düşünen, güzel hissedebilen, vicdanlı bir yaratığa ona tamamen ters bir komut veriyorsun. Birisini dövmesini, birisinin canını acıtmasını söylüyorsun örneğin.
Genleriyle oynamak gibi bir şey. Buyurun.
Genleriyle oynamak. Şimdi çocuk bu sizden çok işte en güvendiği kişilerden bu komutu aldığında ya da toplumdaki yaşantının içinde bulunduğu yaşantının içinde bu çok normalleşmiş olarak gördüğünde kendisine aykırı bir eylemi de gerçekleştirmiş oluyor.
Hı hı.
O iyiliğinin içindeki o iyiliği bozup yerine bir kötülük koyması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de çocuk yaşta bunu yaşadığında ileride daha fazla sahip çıkıyor buna. Doğruluğuna daha fazla inanmak istiyor. Çünkü bu kolay bir şey değil. Bir insanın bilerek bir başkasına zarar vermesi. Bunu sonuna kadar savunuyor. O noktada da işte ben gece dışarıda gördüğüm kadına tecavüz ederim fikri mesela çok kolay yerleşebiliyor. Çok ciddi şiddet ortamları yaşandığında. Bunların hepsine çok dikkat etmek lazım. Ben burada bir şey anlatmak istiyorum size. Biz bu proje kapsamında Mersin'de bir kahvehane toplantısı gerçekleştirdik.
Hı hı.
Orada hani bu şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz? Özgecan'ın vefatı söz konusu değildi o zaman. Biraz daha hani yumuşak bir toplantı olmuştu.
Hı hı.
Orada gördük ki kadının yani şeyi söyledi mesela, ben dedi bütün gün dedi çalışmışım, çok yorulmuşum. İşte patron bana eziyet etmiş dedi. Kadını da ben süs olsun diye almadım ki eve. Azıcık eziyetimi çekiversin dedi mesela. Ve bu çok çok kabul gördü hemen herkes tarafından. Evet evet, yani o kadar yoruluyorsak evde de birazcık bizim de pohpohlanmaya hakkımız var noktasında. Şimdi burada şiddet her zaman aslında bir bahane buluyor. Siz çok güzel bir gün geçirdiyseniz eğer o sofra düzeni sizi rahatsız etmiyor ve şiddet uygulama gereği duymuyorsunuz. Böyle bir şey yaşanmıyor. Ama canınız sıkkın geldiğinde bahane bulup o hıncınızı eşinizden çıkartıyorsunuz. Bunu fark etmek lazım evliliğin içinde.
95'te devletin 23 ilde yaptığı bir araştırma var. Bakın şu ana kadar konuştuklarımızı yine doğrular nitelikte.
Hı hı.
Görüşülenlerin %64'ü erkeklerin eşlerini dövmesini doğru bulmuş.
Evet.
23 ilde yapılan bir araştırma bu. Kadınların da %35'inden fazlası dayak yemeyi hak eden davranışta bulunduklarını ifade etmişler. Yani sizin söylediğiniz gibi her iki cinsiyet açısından da burada bir temelde bir algı sorunu var. Yani bahane bulmak kolay.
Evet.
Herhangi bir şeyi
Bahanesi vardır zaten şiddetin.
evet.
Daima bahanesi vardır.
Evet.
Bir yani gerekçesi mantıklı, hani mantığa bürümeye çalışırız biz şiddeti. Ama biz yani sizinle tartışabiliriz, değil mi? Ama siz ya da hani ben bir erkek olsam, birçok erkek var yani karşısındaki kadınla tartıştığında onu dövebileceğini düşünüyor da. Hadi ben de bir erkek olayım.
Hı hı.
Tartışıyoruz. Pataküte beni dövebileceğinizi düşünmezsiniz ya da bunun bir sonucu olduğunu bilirsiniz saldırdığınızda.
Hı hı. Hı hı.
Evin içine geldiğinde bu durum çok basit bir şekilde şiddete dönüşebiliyor. Hemen şiddete dönüşebiliyor. Hak olarak görülmesiyle ilgili olan bir şey.
Hı hı.
Yani patronunuza çok kızıyorsunuz, çok öfkeleniyorsunuz, adama tokat atmıyorsunuz.
Hı hı.
Ama evinizde eşinizle, çocuğunuza çok sinirlendiğinizde tokatın ötesine geçen davranışlarla bulunmayı kendinize hak görüyorsunuz ve bundan hiçbir şekilde de vazgeçme gibi bir neden vazgeçeyim ki, ne gerek var noktasında durabiliyor insanlar. Burası kadının kabulü işte çok önemli bu noktada. Yani kadının neden şiddeti hak ediyorumu sorgulaması gerekiyor. Bana ne öğretildi? Hangi kalıplar içinde düşünüyorum? Neden şiddeti kabul edilebilir buluyorum? Bunu düşünmesi gerekiyor. Çocuklara şiddet konusunda çalıştığımızda da yani çocuklarımıza şiddet uygulayamıyoruz. Ben hep şeyi anlatıyorum. Yani biz bu nesil ve bizden öncekiler sopa hani ya da kafamıza terlikle en basitinde büyütüldük. Yani hepimiz şiddetten geçtik.
Hı hı.
Ama neyi biliyoruz? Çocuklarımıza şiddet uygulamamalıyız. Biz bunu öğrendik. Çocuklar evde, iş yerinde, dışarıda, okulda şiddete maruz kalmamalıdırlar. Artık bunu herkes biliyor. Ha, yapıyor mu? Elbette devam ediyor şiddet vakaları ama suç olduğunu bilerek yapıyor. Ev içinde de aynı şey artık söz konusu.
Şimdi uzun zamandır Türkiye sağlıkta şiddeti konuşuyor.
Hı hı.
Aile içi şiddeti konuşuyor. Zaman zaman işte Özgecan Aslan olayında olduğu gibi vahşeti konuşuyor.
Evet.
Günlerce tartışıyor. Hiç kimse bunların olmasını istemiyor. Şu anlattıklarınızda da baktığımda galiba bunu tamamen bir toplumsal sorun olarak kabullenip sadece belli kesimlerin sahip çıkacağı, biz bu sorunu nasıl çözeriz diye üzerinde kafa yoracağı bir konu olarak görmemek gerekiyor.
Değil. Evet.
Mesela sizin o işte verdiğiniz örneklerden de ele aldığımız gibi toplum olarak acaba toplumun hangi yönleri aksıyor, ne tür sıkıntılar yaşıyoruz ve bunlar şiddete dönüşüyor?
Çok detaylı düşünmek lazım.
Çok detaylı bir şekilde.
Yani ve burada kesinlikle Toplumsal bölünmeye izin vermemek lazım. Özgecan için burada bir eylem gerçekleştirildi. O eylemde şeyler vardı, yani çok yaşlı teyzeler vardı. Yürüyemeyenler işte kaldırımda durup destek verdiler. Aslında bu acılarda hani bir araya geldiğimizde bunun devamını sağlayıp acıların tekrar yaşanmaması için ne yapabiliriz'i birlikte konuşabiliyor olmamız gerekiyor. O zaman bir şeyleri değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Bir de toplumdaki şu algıyı ben çok tehlikeli buluyorum. Hani işte kürtaj yasaklarıyla ya da işte sezaryen olsun olmasınlarla sorgulanan, kadının bedeni üzerinden sorgulanan bir süreç var. Ben bunlar konuşulduğunda şey diye düşünüyorum. Yani biz kadınlar prenses böyle hayatını güllük gülistanlık yaşamak isteyen varlıklar değiliz. Zorluklarla zaten zorluklara göğüs geriyoruz ve zorlukların içinde yaşıyoruz. Eğer bir kadın kürtaj olmaya karar veriyorsa bu bir günde aldığı bir karar değil ya da çok basit bir karar değil. Bunların hepsi çok zor süreçler. Ya da boşanmaya karar verdiyse bu çok zor bir süreç. Yani bunun üzerinde düşünüp tartışıp kendi içinde birçok yol denedikten sonra böyle bir sonuca ulaşmış oluyor.
Bunları metalaştıranlar da varsa eğer bunun önü nasıl alınmalı, önlenmeli, bu tartışılmalı, bunun yolu bulunmalı.
Bu evet yani aha, evet yani tabii bu kötü örnekler, her şeyin kötü örneği vardır.
Hı hı. Evet.
Bu kötü örnekler sürekli bize söylenerek işte sen boşanmak istediğinde kötü örnek gibi davranıyorsun, yapma söylenmiş oluyor. Bunlardan çıkmak lazım. Yani kadın asla kolaya kaçan, erkekler için de aynı şey. İnsan kolaya kaçan, işte yaşantısını yalnız başında sürdürmek isteyen.
Hı hı hı.
Yo, evlilik hepimiz için çok güzel. Hepimiz çocuk sahibi olmak isteriz.
Hı hı.
Ama bunları, evliliğimizi ve çocuklarımızı güzel bir hayatın içinde devam ettirebilmek isteriz. Haklarımızla beraber devam ettirebilmek isteriz. Bütün mücadele bunun üzerine aslında. İnsanlar ayrılsınlar, çocuksuz yaşasınlar değil. Evet, evlensinler, çocukları olsun ama haklarla yaşasınlar, mutlu olsunlar.
Peki, bu güzel sözlerle bitirelim o zaman bugün programı.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Efendim, Geniş Açı'nın sonuna geldik. Bir başka programda farklı bir konu ve konukla yine karşınızda oluncaya dek. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.